Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Erdem Arcan, 21 Şubat'ta Özgür Özel tarafından gerçekleştirilecek Kocaeli mitingine tüm Kocaeli halkını davet etti. Arcan, adalet için, demokrasi için, eşitlik için, alın teri için omuz omuza buluşuyoruz ifadelerini kullandı.
Sevgili Kocaeliler, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in katılımıyla gerçekleşecek Cumhuriyet Halk Partisi millet iradesine sahip çıkıyor. Kocaeli mitingine tüm Kocaeli hemşehrilerimizi bekliyoruz. 21 Şubat Cumartesi günü saat 2'de İzmit Real Miting alanında Kocaeli'den yükselen ses Türkiye'ye umut olacak. Adalet için, demokrasi için, eşitlik için, alın teri için omuz omuza buluşuyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel Kocaeli'den sizlere seslenecek. Kocaeli'den hep birlikte değişimin ve umudun meşalesini yakacağız. Gençler, kadınlar, emekçiler, emekliler, öğrenciler, çiftçiler, esnaflar, tüm Kocaeli hemşehrilerimiz bu tarihi mitingde yerimizi alalım. Birlikteliğimizi büyütelim. Geleceğimizi birlikte kuralım. Türkiye'yi yeniden ayağa kaldıralım. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.